Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'a yeni gelen güncellemeye bakacağız. Birçok yeni şey geldi. Ama dur bir saniye. Sürpriz konuk, sürpriz konuk.
Ve sürpriz konuk Deniz'de.
Ve Deniz. Nasılsın Deniz?
İyi, iyi kanka, sen nasılsın?
Ben de iyiyim kanks. Nasıl gidiyor?
İyi vallahi, videolar gelmiyor bu aralar.
Evet ya. Atamıyorum.
Hadi gel güncellemelere bakalım.
Şimdi ilk olarak şu arcade yerini gösterelim. Arkadaşlar arcade yeri böyle değişti ama biz tabii iki kişi olduğumuz için giremiyoruz. Şöyle pankartlar falan geldi. Ee, bir de birazcık daha değişti. Ben birazdan e, Deniz Deniz'in yanından çıkacağım. Yine Deniz'de olacağız ama. O zaman ben size göstereceğim arcade yeni neler olduğunu. Değil mi Deniz?
Evet, gel.
Şimdi arkadaşlar, şimdi size stadyumu göstereceğim. Şöyle arkama bakıyorum. Çünkü çok yeni şeyler geldi ve bayağı güzel oldu. Ve hazır mısınız? üç, iki, bir. Ve evet, yeni stadyumumuz böyle arkadaşlar. Yeni pankartlar geldi. Bu pankartlarda da şu Kapitolus'un ne bileyim para reklamı. Şu Super Bear Adventure'ın yeni bir fayda var. Birazdan göstereceğim zaten. Bir de bu sarı kolaya benzer bir şey var.
Şimdi gel e, bir gidelim soyunma odası.
Ee, bir de arkadaşlar e, şöyle şeyler geldi. Şöyle koltuklar geldi buraya, değil mi Deniz? Ben de bilmiyordum valla güncellemeyi. Deniz gösterdi. Bir de arkadaşlar top böyle büyüdü. Sanki birazcık daha büyümüş gibidir belki size de. Deniz.
Arkadaşlar artık burası da açılıyor.
Vay be, ben de yeni öğreniyorum sayılır biraz.
Şurayı açalım. Ali burada bir gizli bir yer var.
A, nasıl?
Gel bir bak. Oha, altın top var.
Bu ne be? Lan? Çalıştır, dur çalıştı. Gel bakalım şimdi.
Gerçek mi? Acaba diyelim mi bakalım.
Gerçek midir? Gerçek. Oy. Çok güzel. Oğlum baya güzel lan.
Hadi gel aç.
Alacağım ki. Ben maviyim.
Çok güzel.
Bam.
Çok güzel.
Oğlum adam kontra atak yapıyor.
Koş koş koş.
Hayat çok güzel.
Koş koş koş. Bak. Aa, olmuyor. Ellerim kayıyor. Oy.
Gol oldu. Ben de
Sü. Ee, gel gel yeter. Şimdi yeni neler gelmişti fark ettiyseniz bilmiyorum ama birazcık grafikler güncellendi değil mi Deniz?
Evet, şimdi gel Ali yapalım.
Arkadaşlar ama çok üzüldüm. Ne yazık ki. Artık duvarın yanına gelip e, bazı şeyler de gösteriyor olabilirim ama boş ver. E, böyle duvarın içine giremiyorsunuz. Top arkanıza düşüyor. Eskiden önünüze düşüyor.
Arkadaşlar orada o, o arkadaşlarla beraber oynarsanız orada artık emojiler basabiliyorsunuz. Hatta yeni emojiler geldi. Saniye geldi.
Evet, az önce görmüşsünüzdür. Saniye. Saniyeyi durdurma, saniyeyi devam ettirme gibi şeyler geldi. Mesela ben şu anda saniyeyi başlattım. Deniz bu arada e, ben bunları önceden görmüştüm.
Ali ben de gol gibi bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, bir de böyle bir şey gelmiş. Deniz bana emojileri gösterdi zaten önceden.
Ebelemeci.
E, bu ebelemeci arkadaşlar.
Videonun sonunda ebelemeci oynayacağız değil mi Ali?
Mesela ben şu anda ebeyim. Denize vurdum. Bu enfeksiyon denize geçiyor. Ben de kaçıyorum.
Ebelemeci oynarız.
Hop. Al. Neyse zaten sonra oynarız biraz. Bir de bunun yeşili geldi.
Ben de
Yeşil de enfeksiyonlu vurduğun zaman o da senden oluyor. İkiniz de yeşil oluyorsunuz. Evet, şunun şunun kapatma hilesi vardır.
benim orada.
Şöyle kapatamıyorum. Ha.
Hayır.
Arkadaşlar e, başka
Ali bu arada iki tane daha yeni emoji geldi. Gel yapalım.
iki tane bu e, da, sen de şuraya girsene be.
Sana taş kağıt makası yapma geldi.
Şuraya bir gir.
Gel hadi.
Deniz şuraya bir gir. Şuraya bir gir. Yok, taş kağıt makas vardı da klasörü değişti onun arkadaşlar. Arkadaşlar bir de sanki bazı simgeler gitmiş gibi, size de öyle geldi mi diye merak ediyorum.
Evet gelin. Gel yapalım.
Ama e, taş kağıt makas eskiden de vardı da yeni bir şey geldi diyor Deniz.
Evet.
Deneyelim.
Gel.
Eskiden böyle taş kağıt makas yapıyordu o kadar. Bassana bir.
Gel Ali. Karşıma.
Bas bas, bir şey bir şey oldu galiba. Bir daha bassana bir. Ya bas. Evet, göstermiyor. Dur ben ben de önüne yapacağım. Önüne yapacağım. Bir saniye bekle.
Ben de yapayım bir şey.
Aha.
Evet, taş kağıt makas oynuyoruz böyle. Mesela ben yendim. Ben yendim, Ali üzülüyor.
Ana. Tekrar tekrar.
Dur. Git. Yay.
Evet evet güzelmiş bu, güzelmiş.
Ali gel. Gel.
Bu ne? Bu emoji mi?
Ali şu üstündeki.
Lan. Ana. Çok güzel.
Gel şunu da yapalım.
Ee, bu ne? Oy. Tekrar tekrar tekrar. Oy.
Uy.
Başka ne gelmiş?
E, bir de şu e, şunun bir eldivensiz halini gösterelim. Çünkü bu eldivenle pek gözükmüyor. Dur bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şimdi böyle deneyeceğiz. Gel bakalım Deniz Urma.
Bir saniye.
Bas. Seni bekliyorum. Evet bakın böyle daha belirgin oluyor. Şimdi e, biz bir çıkalım. Size arcade'i göstereyim. Gel son bir kez sarılayım sana. Uy.
Görüşürüz kanka.
O zaman hadi arcade'e son bir kez çak. Son bir kez dur. Bas. Ben de nasıl böyle kaldı. Evet arkadaşlar şimdi tek başımayım.
Sonra ebelemeci oynarız.
Evet tek başımayım. Deniz de yanımda şu anda seste.
Evet arkadaşlar, Ali videonun sonunda ebelemeci oynayalım takipçilerimiz için.
Tamamdır. Şimdi giriyorum. Evet giriş
Belki saklambaç oynayabiliriz.
girişi böyle değişmiş arkadaşlar. Evet şimdi ilk olarak şunlar birazcık yer değiştirdi.
Yarışma dünyasına gerisi de değişmiş.
Ee, arkadaşlar evet.
Böyle tatlı sonra geliyor.
Bir de e, bu kısımlarda yanda çöl yarışında yanda o kısımlar vardı. O kısımlar çok sinir bozucuydu. O yüzden kaldırmışlar. Ee, diğerlerinde bir değişiklik görmedim ben şu ana kadar. Ama işte büyük değişikliğimiz burada. Arcade makinesi. Basıyoruz arkadaşlar. En üstte arcade, ortada free mode, en altta da training mode var. Training modda e, karakterlerinizde çalışabiliyorsunuz. Ve şu anda ben de bütün karakterleri açık görmüş olduğunuz gibi. E, Ayı Baron'la oynayacağız bir kere. Free modda da rastgele bir tane şeyle oynayacaksınız. Oynuyorsunuz. E, bir tane savaşçıyla. O zaman arkadaşlar e, biz ne yapalım?
Ne atarım?
Hadi başlayalım. Bir maç atalım. Evet, Yeti geldi karşımıza.
Ben de itiyle oynuyorum bu arada.
Tamam. Şöyle atlama var arkadaşlar.
Ha ben de şu an Moraylı, ben Moraylı'yla savaşıyorum şu an. Bu arada on altın veriyor kazanınca, haberiniz olsun arkadaşlar.
Morayı ben hatta o kadar çok oynadım ki bin altın kastım Deniz. Biliyor musun?
Ha.
Böyle ateş topu atabiliyorsunuz.
Oo ben de şu an kaplumbağayla savaşıyorum.
Kestim.
Finaldeyim.
Tamam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir de kırmızı düğmeye bastığınız zaman böyle değişiyor karakterler. Böyle mor oluyor falan filan, böyle şey oluyorlar. O zaman kendinize iyi bakın.
Ali ben tüm oyunları kazandım.
Tamam. O zaman kendinize iyi bakın.
Aa kaplumbağa açtım.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Deniz son bir şey demek ister misin?
Derin. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın.
Duydunuz. Ben Deniz dediyse yaparım aga. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.